Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Bir süredir beni beklediğinizin farkındayım. Sizlerden çok özür diliyorum. Ee, belli bir tedavinin içerisindeyim sevgili dostlarım ve şu aralar e, maalesef sağlık durumlarımla alakalı olmaya çalışıyorum. Bu yüzden videolarımda gecikme yaşanabilir. Ee, bunun için kusura bakmayın, sizden de tekrardan çok çok özür dilerim diyorum sevgili dostlarım. Sizler için bir açılım yapmak istiyorum. üç ayrı karttan sizlere farklı farklı yorumlar yapmaya ve hayatınızda ulaşa, oluşabilecek şeyleri anlatmaya çalışacağım inşallah. Sizlerden sadece şöyle niyet etmenizi isteyeceğim sevgili Başak Burçları. Bakalım neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle kartlarınızı bir karıştırıyorum. Lütfen niyetlenin, odaklanın, e, düşünün, hayatınızda nelerin olmasını istiyorsunuz, en çok nelerin gerçekleşmesini istiyorsanız onları şöyle bir e, kartlara doğru söyleyin, sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim ve her daim e, istediğiniz şeyleri yüksek sesle söyleyin ki sevgili dostlarım ve kırk defa söylemeyi de asla unutmayın. Eskiler ne demiş? Bir lafı kırk defa söylersen o şey gerçek olur. Gerçekten de öyle. E, güzel şeyleri kırk defa tekrar etmeyi de asla unutmayın. Bu arada geçmiş yılbaşınız kutlu olsun, yeni yılınız kutlu olsun diyelim sevgili dostlarım. Ee, inşallah yeni yılda sizlere güzellikler bekler ve özellikle Başak Burçlarını yeni yılda en çok para bekliyor derler. Ee, bakalım astrolojiye göre bakalım paralar gelecek mi? İlk kartımla başlıyorum sevgili e, dostlarım. Dinarların iç olanı neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Arkadaşlar, mutluluğunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Hayatınızda eski mutluluğunuzu tekrardan ve yeniden arıyor olabilirsiniz. Diyor ki kaybetmiş olduğunuz o mutluluğu tekrar yeniden inşallah e, bulacaksınız. Bu mutluluğu tekrar tekrar yaşayacaksınız ve hayatınızda bazı şeyler tekrardan yeniden düzene girecek diyor sevgili Başak Burçları için. Değneklerin ikilisi, askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim diyor. Yani sizin kimseye ihtiyacınız olmadan inşallah dua ve dileklerinizin kabul olacağını söylüyor. Bazen böyle e, bir şeylere ihtiyaç duyarız. Örneğin e, bazen türbeleri bir aracı olarak kullanırız. Dua etme e, aracısı olarak kullanırız sevgili dostlarım. Asıl duamız tabii ki de Allah'adır. E, burada Sizlere diyor ki bir şeylere ihtiyaç olmadan e, insana ya da başka bir şeye, başka bir unsura e, ihtiyaç olmadan mutluluğa, güzelliğe kavuşacaksın. Egemenlik, barış, e, başarıya, affedersiniz, başarıya doğru ilerleyeceksiniz diyor. Bir başarı elde edeceksiniz ve kimseye ihtiyacınız yok. Belki e, birilerini aracı olarak kullanmak istiyordunuz, bir işe girmek istiyorsunuz. Birilerinizi e, aracı olarak kullanmak istiyor olabilirsiniz ya da ne derler, e, süslü laflarla torpil e, istiyor olabilirsiniz birinin yardımı amacıyla. Ama burada diyor ki kimseye ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olmadan o başarıyı elde edeceksiniz inşallah. Peki sevgili dostlarım, devam edelim bakalım. On çarkı felek, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol diyor burada sevgili dostlarım. Hayatınızda belli başlı bir süreçler yaşamışsınız diyor burada. Ee, çok ilginç olaylar yaşamışsınız arkadaşlar. Yani e, hayatınızda bir şeyler e, bazen yolunda gitmiş, bazen yolunda gitmemiş diyor burada. Yolunda gitmeyenler konusunda biraz böyle takıntılı olmuş olabilirsiniz diyor sevgili Başak Burçları için. Aslında Başaklar ne kadar kafalarına takmasa da bir yerde takıntılık haline gelmiş olabilir diyor. Çünkü istediğiniz şeyler aslında olmasını istediğiniz şeyler olduğu için e, bu konuda biraz böyle hafif bir burukluk yaşamış olabilirsiniz. Ama diyor ki kendi talihin e, sen kendin olabilirsin ancak, yani e, kendin yapabilirsin bu işi diyor. Kendin çözümleyebilirsin. Geçmişinle alakalı çözemediğin mevzuları tekrar yeniden gündeme getirerek çözüme kavuşturma ihtiyacı duyabilirsin sevgili Başak Burcu. Bunu da inşallah yapacaksın ki değneklerin yedilisi çıkmış bizlere. Aşk e, parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Bir sevgi eksikliğiniz var diyor burada. E, bu sevgi eksikliğini kapatma ihtiyacı olabilir sizlerde sevgili Başak Burçları. Bu sevgi e, eksikliğini e, kapatma ihtiyacınızı karşılama isteğiniz olacaktır diyor ve yeni yılda yeni aşklara belki adım atma ihtiyacı olabilir. Yeni ilişkilere e, geçebilirsiniz. Ama henüz hali hazırda bir evlilik görmüyorum sevgili dostlarım. Bunu ilerleyen kartlarda da birlikte göreceğiz bakalım. Aşkla ilgili neler bizlere söyleyecek hep beraber tabii ki e, göreceğiz, izleyeceğiz, bakacağız. E, ne demiş? Kılıçları nasıl? Evet, e, pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol diyor. Arkadaşlar geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişin meselesini çözdüysek artık geleceğe doğru yol açıyoruz demektir bu. Yani sevgili dostlarım, hayatınızda sizi üzen kıran ne varsa onu bir kılıç gibi kesip e, atacaksınız gibi görünüyor sevgili Başaklar. Ve Başak Burçları o kadar dobra insanlardır ki Başak Burcu'nun dobralığını çok severim. E, çünkü e, gerçekten sana doğruyu söyler. İçinden, kalbinden, gönlünden ne geçiyorsa onu yüzüne e, şakır şakır söyleyen bir burçtur. Yani burada da diyor ki bir kılıç gibi keskin olacaksın. Çünkü zamanında e, bir şeyler, bir mevzular oldu ve bu mevzulardan artık arındın ve o insanlara artık haddini bildirme dönemine doğru geçiş sağlıyorsun. Yani hak, adalet kısmına geçiş sağlıyorsun diyor. Artık bazen kesilmesi gelir, e, gereken ilişkiler varsa onlar artık bir bıçak gibi kesilecek e, ya da ilişki devam ediyorsa bu ilişkiyle alakalı bir takım yeni kararlar alabilirsin. Değneklerin süvarisi Elif sevinir ve isteklerini yerine getirir diyor burada. Ve arkadaşlar dilekleriniz diyor yerine gelecek. İstediğiniz bazı şeyler var diyor. Özellikle hava karanlıkken dilediğiniz e, bazı dilekleriniz var. Belki sabah ezanında. Bakın arkadaşlar, her videomda söylerim. Sabah ezanında dilenen dilekler, edilen dualar en çok kabul olan e, süreçlerdedir. Neden? Çünkü sabah vakti e, ve sabah ezanının okunduğu vakit herkesin daha az uyku içerisinde olduğu için, şey daha fazla uyku içerisinde olduğu için e, siz o an kalkmış ve melekleri karşılamış oluyorsunuz. Çünkü melekler herkesin kısmetini evlerine getirir. Her daim pencereniz açık olsun, sabah vakti açın sabah ezanında içeriye nasip ve kısmetleriniz girsin. O ara dileklerinizi dileyebilirsiniz. Ben diledim, kabul oldu. Allah duamı kabul etti sonunda. İnşallah sizlerin de kabul eder sevgili dostlarım. Şimdi ikinci kartıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için de niyetlenebilirsiniz tabii ki istediğiniz gibi. Ben yine karıştırmaya devam ediyorum sevgili dostlarım. Ee, ve karıştırdıkça sizin için güzel niyetlerde bulunuyorum burada. İnşallah Allah dilediğinizi gönlünüzde göre versin, gönlünüze göre versin diyorum ve Allah sizleri kötü insanlardan e, korusun diyelim. Son zamanlarda e, hayır alamet şeyler yaşanmıyor. Çok korkutucu maalesef ki. Sabah sabah Müge Anlı'yı izliyoruz. Genelde biz hanımefendilerin e, ya da beyefendilerin de izlediği bir programdır eminim. Ee, inanın çıldırmamak mümkün değil. Neler neler yaşıyoruz. Allah kötü insanlardan bizleri korusun diyelim. Evet sevgili dostlarım, bunların da karıştığına eminim. Kartlarım karıştı ve ilk kartımla başlıyorum. İletişim. Arkadaşlar bazı şeylerde iletişim problemleri yaşıyorsunuz diyor burada sevgili e, Başak Burçları. Hayatınızda yaşadığınız iletişimde sıkıntılar bazen sizi bazı sıkıntılara sokuyor olabilir. Çünkü iletişimsizlik insana genellikle böyle bazı sıkıntılar verebilir. E, işleriniz hızlı hallolmuyor olabilir. O yüzden e, ikili iletişimlerde biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor diyor. Ağzınızdan çıkanlar e, sizin e, kaderinizi değiştirebilecek potansiyele gelebilir. O yüzden ağzınızdan çıkanlara da ciddi anlamda dikkat etmek zorundasınız diyor. E, biliyorsunuz bir de yeni yıla girdik. Yeni yılda lütfen e, güzel şeyler ağzınızda olsun diyelim. Şimdi ve ikinci kartımıza geçtiğimizde affetmek diyor arkadaşlar. E, bir affetme sürecine gireceksiniz zamanında. E, sizi üzen ne varsa ilişkinizde eşiniz olabilir, e, partneriniz olabilir, flörtünüz olabilir ya da e, aile bireylerinden birisi olabilir, arkadaş olabilir, dost olabilir. Sevgili dostlarım, e, burada diyor ki birilerinin yapmış olduğu bazı şeylerini affedeceksiniz. Belki de affetmek zorunda kalacaksınız diyor sevgili Başak Burçları. O yüzden e, yani siz belki içinizden affetmek istemiyorsunuz ama diyorsunuz ki ya boş ver, hani büyüklük bende kalsın. Yine ben affedeyim de e, daha sonrası için artık bir şeyler düşünürüz diyebilirsiniz sevgili Başak Burçları. E, hayret ettim böyle bir kartın çıkmasına. E, çünkü Başak Burçları kendisine yapılan e, çoğu şeyi genellikle affetmez. Yani affetmeyi istemez ve gerçekten insan ilişkilerinin de böyle olmasını e, zaten hepimiz dileriz. Çünkü e, insanları affettikçe e, nankör oluyorlar ve aynı şeyleri tekrar tekrar yapmaya çalışıyorlar. E, genellikle işte dediğim gibi Başak Burçları da affetmeyi sevmeyen e, burçlardır. Ve sizler de e, burada bir affetme durumu var. Demek ki belki karşınızdaki insanı çok seviyorsunuz ki affetmek durumunda kalıyorsunuz. Kaybetmek diyor. Bir şeylerden korkuyorsunuz, bir şeyleri kaybetmişsiniz. Belki bir eşyanız sevgili dostlarım. Bir kayıp var diyor. Ev içerisinde yaşanan bir kayıp var. Ee, evinizden bir şey kaybolmuş. Belki bir insan, e, belki bir eşya, belki bir materyal, e, işte belki ne bileyim küpenizdir, bileziğinizdir, yüzüğünüzdür. E, belki de bir para kaybı yaşadınız. Yani burada e, evinize hırsız da girmiş olabilir. Allah korusun, inşallah böyle bir şey olmamıştır. E, yani burada bir şeylerin bir kaybını verdiğinizi söylüyor sevgili dostlarım. E, çok şey geçelim biz bunları. Kötü şeyleri çok fazla anmayalım diyelim. E, ve kader diyor. Arkadaşlar kaderinizde bir değişiklik istiyorsunuz. Diyorsunuz ki tekrar şu dünyaya gelsem kaderimi değiştirmek isterdim. Hayatımda bir şeyleri değiştirmek isterdim diyorsunuz. Ve özellikle geçmişle özel, e, geçmişle e, alakalı bir takım bazı şeylerinizi ya da yanlış yapmış olduğunuz bazı şeylerinizi E, tekrardan gözden geçirip yeniden belki dünyaya gelsem bunların hiçbirisini yapmazdım diyebilirsiniz. Ama unutmayın ki bize yol gösteren şey nedir? Yanlışlarımızdır. Biz yanlışları yapmazsak doğruları asla öğrenemeyiz. Elbette ki yanlışlarımız olacaktır ve bunların affolması dileğiyle diyelim. Allah inşallah bunları affetsin diyelim. Ama sizde de ne diyor? Kaderi değiştirme isteği var diyor. Kaderim değişsin istiyorsunuz. Ee, bunları e, aslında becermek sizin elinizde, başarmak sizin elinizde sevgili Başak Burçları. E, hayatınızda e, kaderde, evet kaderimiz e, yazılıdır ama bunu şekillendirmek sizin elinizdedir. Onu da ilerleyen zamanlarda göreceksinizdir elbette. Romantizm çıkmış, çok güzel arkadaşlar. İlişkinizde ya hali hazır ilişkinizde evliyseniz, bakın e, dikkatlice sizlere söyleyeyim, lütfen dikkatlice dinleyin beni. Evliyseniz e, ilişkinizde yeni bir ilişki e, şey ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiye adım atacaksınız ve bu ilişki sizin için çok güzel, e, romantik bir ilişkiye dönüşecek diyor. Ya da ilişkiniz varsa, evliyseniz sevgili dostlarım, diyor ki ilişkinize yeni bir boyut kazandıracaksınız. Yani e, güzellikler oluşturacaksınız hayatınızda. Burada e, eşinizle gayet artık eskisi gibi, hatta eskisinden daha güzel bir ilişkiye geçiş sağlayabilirsiniz. Burada en güzel şey, e, bir laf vardır, çok severim. E, yani harika bir laf. Özellikle beyefendiler size söylüyorum. E, vatanı şey hanıma hizmet vatanı kurtarmak gibidir. <laughs> Yani böyle düşünelim. E, çünkü e, hayatta e, gerçekten e, kadın mutlu olunca eşini de mutlu eder arkadaşlar. Bunu e, böyle söyleyebiliriz. Eminim kadınlar da, hanımefendiler de bana hak verecektir burada. E, inşallah. Hadi bakalım, bu da sizlerin elinizde diyelim. Bakalım. Evet, çaba arkadaşlar. Bir çaba harcayacaksınız. Belki eğitim hayatınız için, belki evliliğiniz için, belki aile hayatı, iş hayatı. Bakın hayatınızda sürekli bir çaba var. Başak burçları zaten çaba harcamasa şaşırırdım. Başak burçları çalışkan Ağustos e, böceği gibi değil de e, bir karınca gibi inanılmaz çaba harcayan burçlardan bir tanesi, evet. Ve burada da çabanız görünmüş. Verilen çabaların emeklerini çok güzel mükafatlarla alacaksınız sevgili Başaklar. O yüzden korkulacak bir şey yok. Sabretmeniz sizin için önemli. Sabır edin. Sabredin ki Allah da size güzelliklerini bahşetsin sevgili dostlarım. Şimdi bir de Ne yapıyoruz? Ee, klasik tarotlarımıza bakmak istiyorum sevgili dostlarım burada. Klasik tarotlarda da bakalım neler çıkacak sizin için. Onları da bir karıştıralım. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Verilen emeklerin karşılığı olarak sizden sadece bunu bekliyorum. Sizler de beklentimizi karşılarsanız çok çok memnun olurum. Bu arada bizler, e, bizleri nerelerden izliyorsunuz çok merak ediyorum. E, lütfen nerelerden izlediğinizde yorumlara yazarsanız e, çok memnun oluruz sevgili dostlarım. Evet, şöyle yazalım bakalım neler oluyor. Şöyle, evet. Kartlarımı karıştırdığımdan eminim sevgili e, Başaklar. Şöyle bir bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Evet, hadi çekelim bakalım. İlk kartımız İmparatoriçe kartımız. Bakın Başaklar e, baş vermeye başlamış sevgili dostlarım. Verilen emeğin karşılığını almaya başlamışsınız. Özellikle ilişki hayatınızda verdiğiniz çaba artık e, size geri dönüşü güzel bir şekilde gerçekleşecek. Belki e, bir kişiden hoşlanıyordunuz. O kişiden geri yanıt alabilirsiniz diyor sevgili Başak Burçları. Sizde diyor şeytan tüyü var diyor. İstemediğiniz bir şey yok. Yani e, isteyip de alamadığınız bir şey yok aslında. O yüzden çok güzel bir kart çıkmış sizin için. Ve bakalım devam edelim. Evet, Tılsım Prensi kartımız çıkmış sevgili dostlarım. E, hayran olduğunuz bir şey var. Kendinizde o kadar çok hayran olduğunuz bir özelliğiniz var ki bunu övünmekten asla geri adım e, atmıyorsunuz. Kendinize bu yüzden nazar değdiriyorsunuz. Lütfen e, bir maşallah deyin. Aynanın karşısına geçtin, geçtiğinizde deyin ki bir maşallah hayatım çok güzel deyin. Lütfen. Çünkü kendi kendinize maalesef nazar değdiriyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, bunları e, bir şey yapın. Evinizde bir tütsü yakın. Çok iyi gelir sizlere. Evet sevgili dostlarım, başarı elde ediyorsunuz diyor. Eğitim hayatınız varsa eğer ki eğitim hayatınızda başarılı olacaksınız. Ben böyle dedim diye lütfen çalışmamazlık yapmayın sevgili öğrenciler. Eğer bizi izleyen öğrenciler varsa lütfen çabalamaya devam edin. Eğer iş hayatınız varsa sevgili Başak Burçları, iş hayatınızda da gayet başarı elde edeceksiniz. Kimseye ihtiyacınız yok. Bakın tek başına oturmuşsunuz. Demek oluyor ki burada birileri sizlere yardım etmeden siz o başarıyı elde etmişsiniz. Bakın kartlarımın hepsi sizlere bunu aslında bunu gösterdi. Demek ki e, yeni yıl aslında Başak Burcu'na çok güzel bir başarıyla dönüş sağlıyor diyor burada. İstekleriniz var. Her bir isteği bir anda isteyemezsiniz. Sağlıkla alakalı problemleriniz var. Onunla alakalı çözümlere kavuşacaksınız. En çok istediğiniz sağlığınıza kavuşabilmek diyor sevgili dostlarım. Sağlığınıza kavuşacaksınız. Ee, sakın kötü düşünmeyin burada. Yeni bir ilişkiye adım atacaksınız. İkinci isteğiniz yeni bir ilişkiymiş. Yeni bir ilişki. Bir ev istiyorsunuz sevgili dostlarım.
E, paraya ihtiyacınız var. E, başarı ve güç. Arkadaşlar aslında bunların çoğu sizde var. Başarı, güç, e, sizlerde hep olan şeylerden bir tanesi ama siz daha fazlasını istediğinizi görmekteyim. Ama dediğim gibi her şeyi aynı anda isteyemezsiniz. Her şeyin tek tek gerçekleşeceği bir süreç var diyor burada. Ama önceliğinde sağlığınız daha önce diyor burada. O yüzden ilk başta sağlığınızla alakalı durumlar e, göz ardı etmeyin lütfen. Durumları göz ardı etmeyin. Başınıza talih kuşu konuyor diyebilirim. Ya sizin ya çocuğunuzun başına bir talih kuşu konacak diyor. Belki bir devlet dairesinde iyi bir işiniz olacak ya da devlet dairesinde oluşabilecek bir iş var da diyebiliriz. İşiniz varsa bu hemen çözüleceğini gösterir. Burada bereketli bir kişiliğiniz var. Darlıktan gelen bolluğu gösteriyor. Üzerinize giymiş olduğunuz bol bir kıyafet var. Darlıktan gelen bolluğu temsil ediyor sevgili dostlarım. Ve son kartına geldi, kartıma geldiğimde hedef haline geldiğinizi görmekteyim. Başak burçları hep mi hedef haline gelir? Yani sürekli böyle insanlar arkanızdan bir şey söylemeye çekinmiyor, e, iftiralar atmaya devam ediyorlar diyor. Lütfen bunlara kulak tıkayın sevgili dostlarım. Ne kadar insanlara cevap vermezseniz o kadar çok daha iyi olur. Aslında bir kapışma söz konusu var. Çünkü ne demiştik burada? E, bir mücadele durumu olabilir dedik. E, inşallah e, her şeyden daha güzel bir şekilde çıkacaksınızdır. Böyle düşünüyorum sevgili dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla ve güzelliklerle dinlediğiniz için sevgili e, Başaklar. İnşallah Allah hanenizde güzellikler, mutluluklar, bereket, sağlık, huzur eksik koymasın diyelim. Özellikle yeni yılda sizlere sağlık, huzur, mutluluk ve bol bol para diliyorum sevgili Başak Burçları. İnşallah e, hepsi gerçek olsun diyelim. Tüm dilekleriniz gerçek olsun. İsteyene Allah isteyene e, istediği her şeyi versin diyelim. Evet sevgili dostlarım, tekrardan çok teşekkür ediyorum beni izleyip ve dinlediğiniz için. E, yeniden sizlerle yepyeni videolarımızda buluşmak dileğiyle, fal hanemde görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın, güzelliklerle kalın.